1 Temmuz'dan itibaren araç sahiplerini ilgilendiren önemli bir sigorta düzenlemesi yürürlüğe giriyor. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu, araçlardaki hasar sınıflandırmasını kökten değiştiriyor. Artık bir kaza sonrası onarım masrafı aracın piyasa değerinin %60'ını geçerse, araç ağır hasarlı sayılacak. Ancak dikkat! Bazı kritik parçalarda hasar varsa, bu oran %60'ın altında bile olsa araç perte çıkarılacak. Bu parçalar arasında şase, tavan sacı, elektrikli araç bataryası, hava yastıkları ve ana elektrik sistemi gibi unsurlar yer alıyor. Eksperler artık tek yetkili. Hasarı onlar belirleyecek ve raporlarını 5 iş günü içinde Sigorta Bilgi Merkezi'ne bildirecek. Sigorta şirketleri için operasyonel yük artarken, kasko sigortalıları için pert talebinde bulunmak artık kolay olmayacak. Yeni sistem hem sigorta şirketlerini hem de araç sahiplerini yepyeni bir sürece hazırlıyor.